Merhaba, merhaba, merhaba. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Uzun zamandır çekmek istediğim bir video ile geldim. Bu da şu ki fizik üzerine, evren üzerine, fiziki kavramları daha iyi anlamanız için ve böyle biraz daha genel kültür olsun. Hem o alanda böyle birkaç şeye bilgi sahibi olayım. Hatta belki <laughs> Reddit'te falan böyle fizik üzerine olan meme <laughs> anlamanız için, ki benim için çok büyük bir artı oldu böyle hani fizik üzerine olan mimleri böyle okuduğumda anlayabilmem ve gülebilmem. Bu tarz şeyler <laughs> belki sizin de hoşunuza gidiyordur ve hani birazcık daha farklı bir alanda bilgi sahibi olmak istiyorsunuzdur. Çünkü hani bunlar lisede öğretilmiyor bize. Hani daha çok böyle biliyorsunuz ki formüller verilip geçiliyor vesaire. Ama benim önereceğim kitaplar bunlar değil. Fiziği, evreni anlamanız için bunu böyle güzel, sevimli, eğlenceli bir serüven haline getirebilecek kitaplar. Ve gerçekten hem okuduktan sonra genel olarak da bilgi sahibi oluyorsunuz. Bazı konularda detaylı olarak da bilgi sahibi oluyorsunuz. Ve hani bir şeyler öğrenmek adına fizik konusunda önünüzü çok açıyor. Çünkü temel oluşturmuş oluyorsunuz ve bunun üstüne farklı farklı kaynaklardan, başka kitaplardan veya YouTube videolarından kendinize kat çıkabilirsiniz. Çünkü temeliniz olmuş olacak. Bu yüzden böyle gönül rahatlığıyla kendimin de okuduğu, sevdiği ve bana böyle yol arkadaşı olan kitaplardan size de önereceğim. Ben bunları tamamen random kendim kitapçı raflarına gezerek, bazen de internet üzerinden bakarak, araştırarak aldığım kitaplar. Ve hani onları okuduktan sonra gerçekten memnun kaldım ve öğrendiğime inandım. İnanıyorum. <laughs> Ve hani gerçekten çok beğendim hepsini. Şimdi daha fazla uzatmadan kitapları göstererek bunun üzerine konuşmak istiyorum. Şimdi öncelikle ilk okuduğum ve sizin de ilk olarak okumanızı istediğim kitap Fizik Kullanım Kılavuzu. Koala diyorum, <laughs> koala şeyi resmi vardı. Aylak Yayın Evi'nden çıkıyor. Michael Brooks yazmış. Şimdi bu kitabımızda, bu arada bu kitapları okurken mutlaka yanınıza böyle not kağıtları olsun, kalem kağıtı olsun, böyle not alarak okuyun. Yani öğreniyorsunuz ya hani. O yüzden sadece elinizde okuyup kapatmayın. Böyle küçük notlar, şeyler işinize yarar. <laughs> Şimdi kitaba geçiyorum. Şimdi bu kitabımızda tüm böyle fizik olarak temel kuramlar, kavramlar, terimler, bu fiziğin kapsadığı tüm bunları böyle küçük küçük, hani çok uzun uzun tutmayarak daha böyle genel olarak anlatıyorum. Bayağı bölümü var. Şöyle göstereyim size. Bu bölümlerin hepsi ayrı bir konuyu ele alıyor ve hepsi gerçekten çok güzel bir şekilde, başarılı, detaylı bir şekilde. Hani detaydan kastım genel detay, hani böyle ince ince değil de hani bilmeyen birinin anlayabileceği şekilde öğrenmeniz için anlatıyor. İşte fizik nedir, fiziğin amacı nedir, zaman nedir, işte simülasyonda mı yaşıyoruz, simülasyon nedir, işte Schrödinger'in kedisi, bu adamın adını yanlış telaffuz ettiysem özür dilerim. Gerçekten tam bilmiyorum. Hani mutlaka duymuşsunuzdur. İşte izafiyet teorisinden bahsediyor. E eşittir mc kare neden mesela? Bunlardan böyle temel oluşturabilecek şeyler size yer çekiminden neden elma düştü vesaire. Böyle çok hoş. Kapağında zaten böyle birkaç, işte burada kedi var, elma var falan. <laughs> Hoş yani kitap genel olarak ve gerçekten size temel oluşturacağına inanıyorum. Bunu alıp okursanız zaten ilginiz de uyanacak. Daha çok okuma yapmak isteyeceksiniz. Bunu garanti ediyorum. Kendim de öyle olmuştu. Size de öyle olacağından eminim. Bu ilk önereceğim kitap. Ben bunun üstüne yine bu konsepte, bu kolaylıkta da diyebilirim, bir kitap daha okudum. O da fizik üzerine 7 kısa ders. Bu da Carlo Rovelli'nin Can Yayınlarından çıkma kitabı. Sanırım bunun kapağını sonradan değiştirdiler. Yani şu anki kapağı bu olmayabilir yanlış hatırlamıyorsam. Bu da yine az önceki gibi konuları ele alıyor. Ve hani bu da yine terimleri açıklıyor. Ama hani bu birazcık daha, şimdi diğeri daha kolay bence okuması olarak. Hani bunun da okuması kolay ama mesela onu okuyup üstüne bunu okuduğunuzda bunu daha rahat anlıyorsunuz. Çünkü onda daha açıklayıcı, terimler falan daha açıklanmış oluyor. Ve hani ben onun üstüne bunu okuduğum için bunu okurken zorlanmadım ve ben bunu biliyorum zaten işte okurken evet evet falan gibisinden oluyorsunuz. O yüzden güzel oluyor. Bunlar işte kuantumlar, uzay tanecikleri falan var. Gayet de güzel, açıklayıcı. Zaten bayağı kısa bu. Kaç sayfa? 65 sayfa falan yani. Öbürü 230 sayfa falan. Bu çok kısa. Ama bu da aynı şekilde güzel, böyle kısa kısa anlatıyor. Yani hoş böyle bir başucu kitabı gibi hani böyle elinizde çok zaten kısacık bir şey. Yani bunları okuduktan sonra zaten çoğu konuda hani bilmeniz gereken çoğu konuda bilgi sahibi olmuş oluyorsunuz. Hani nedir ne değildir az çok hani böyle çok detaylı bilmeseniz de aa bu şuydu bak bu şu demekti tarzı böyle bir bilgiye sahip oluyorsunuz. Hem genel kültür oluyor hani gerçekten çok şey işe yarıyor yani gerçekten hani böyle günlük konuşmanızda bile hani şey oluyor, bazen dizi göndermelerinden mesela anlayabiliyorsunuz daha böyle bilimsel içerikli şeylerde falan. Böyle çok fazla hayatınıza karşınıza çıkıyor yani bunu garanti edebilirim. Ben bunları okuduktan sonra yine tamamen kendim hani böyle araştır falan görürken hoşuma giden kitaplardan biri ne aldım? O da şu oldu. <laughs> Bu arada kapağı çok tatlı ve adı da çok tatlı. Sırf bu yüzden şans vermiştim kendisine. Alice Kuantum Diyarı'nda. Alice Harikalar Diyarı'nda hepimiz biliyoruz klasik öyküyü falan. Bunda da Alice yine küçülüyor küçülüyor ama bu sefer kuantum evrenine gidiyor ve bize kuantum evrenini böylelikle açıklamış oluyor. Kuantum evrenine giriş açısından özellikle o kitaplardan hani birazcık az çok hani duyduğunuz, gördüğünüz şey terimlerle birlikte anlamanızı biraz daha kolaylaştırıyor. Yani basite indirgenmiş bir şekilde anlatıyor bize. Ve hani bunu bir yolculuk üzerinden anlatıyor. Bu yüzden de güzel, hani eğlenceli bir kitap. Biraz daha kalın, hani okuması diğerlerine göre tabii ki de daha zor. Ama yine de dediğim gibi böyle merak ediyorsanız kuantum evreni giriş açısından güzel bir kitap olduğunu düşünüyorum ve bu yüzden de tavsiye ediyorum. Bunu da okumak isterseniz. Bu da Çınar Yayın Evlerindenmiş. Robert Gilmore yazmış. Umarım bunların baskıları falan vardır. <laughs> Bilmiyorum, hiç yakın zamanda bakmadım. Sonra bir sonraki önereceğim iki kitapta şöyle ki hangi sırayla önersem? <laughs> Neyse, ikisi de izafiyet üzerine. Birincisi bu çizgi bilim kitabı. Einstein'ın E eşittir mc kare izafiyet teorisini, genel izafiyet teorisini böyle çizgi dizi şeklinde, çizgi bilim şeklinde anlatıyor. Yani şöyle oluyor ki üstte böyle küçük küçük açıklamalar oluyor. Böyle hani genel bilgi veren o konuyla alakalı. Sonrasında da böyle çizimler halinde anlatıyor ve hani gerçekten çok hoş. Ben okurken çok beğenmiştim. Hatta bunu tekrar okumak istiyorum çünkü bunu okuduğum zaman hatırlıyorum. Gerçekten çok hoşuma gitmişti. Çizimleri falan da çok tatlı. Ben çok beğenmiştim yani çizimlerini. Sizin de beğeneceğinizi düşünüyorum. Bu Say Yayın Evi'nden çıkma. Bruce Bassett ve Ralph Adney yazmış, çizmiş. Einstein'ı ve uzay zaman daha iyi anlamak için çizgi bilim. Böyle bir şeyler yazsanız çıkar büyük ihtimal. Dediğim gibi Say Yayın Evlerinden. Bu da izafiyet teorisini anlamak istiyorsanız ki eğlenceli bir şekilde <laughs> anlamak istiyorsanız gerçekten işe yarar bir şey bence. Bunu da şöyle göstereyim. Bunu da tavsiye ediyorum. Ben okurken çok eğlenmiştim ve iyi ki böyle almışım. Bir sonraki önereceğim kitap direkt kendisinin <laughs> eseri, Einstein'ın yazdığı, hatta lise mezunu birinin bile çok rahat anlayabileceği bir dilde yazdığı, kendisi böyle demiş. İzafiyet teorisi kitabın adı bu. Bu hangi yayın evinden? Bu da Say Yayın Evi'nden. Çevirisi de Gülen Aktaş. Ben bunu BKM'den almıştım uzun zaman önce. Başka vardır herhalde, bilmiyorum. Einstein görelilik kavramını anlatıyor, izafiyet teorisini. Kendisi anlatıyor. Yani daha iyi olur bence <laughs> bundan okumanız. Hani önce şeyi okuyup, çizgi bilimi okuyup sonra bunu okuyabilirsiniz. Önce bunu okuyup sonra çizgi bilimi okuyabilirsiniz. İkisi de güzel olacaktır yani. İyice detaylı anlamak istiyorsanız hem bu böyle pekiştirme falan da olur. Ya da bundan ilk ben Einstein'ın dilinden başlamak istiyorum diyorsanız ilk bunu da okuyabilirsiniz. Bunlar böyle hani daha temel aldığım ve hani böyle alanlara ayırmışım. Önce başta tamam genel fizik, evren, kuramlar vesaire bunları öğrendikten sonra da işte hem kuantumu hem izafiyeti iki farklı şekilde kaynaklarla böyle okumuş oldum. Hem de bayağı zevk almıştım hepsinden. Çünkü hepsi gerçekten hani ben dil çıkışlı birisiyim. Lisede 9-10'da sadece fizik aldım ve 9-10'daki fizikte de böyle kavramlar vesaire çok öğretilmiyordu. Yani sadece formüller vesaire biliyorsunuz yani size Türkiye'de okuyorsanız. <laughs> O yüzden böyle hani gerçekten sıfır diyebileceğim bir seviyede hani başladım. Sadece tamamen kendi hani hayatımda duyduysam ettiysem onlar vardı beynimde. Sonrasında bunları kendim ekledim, kendim okudum. Üzerine işte dediğim gibi YouTube'dan oldu bazen. Bazen kendim öyle Google'a hani bir şey görüyorum. Mesela bu ne diyeyim, Google'lıyorum. Oradan oraya, oradan oraya hani böyle kendim bunların üstüne okuyarak kattım. O yüzden böyle daha etkili oldu. Siz de o tarz yapabilirsiniz yani. Bunları okuduktan sonra daha rahat kaynak seçebilirsiniz. Çünkü bir dediğim gibi temelinizi oturtmuş oluyorsunuz. Sonra bunun üstüne ben Hawking'in kitaplarını aldım. Şöyle okuma sırama göre göstereyim. Zamanın kısa... Ay kitaplar düşmesin. <laughs> Zamanın kısa tarihini aldım, okudum. Zamanın kısa tarihinde yine böyle genel şeylerden bahsediyor, kavramlardan. İşte zaman, evren, uzay, işte varlık vesaire bunlardan bahsediyor. Kara deliklerden de bahsediyor aynı zamanda. Solucan delikleri falan. Böyle bir sürü konudan çok uzun uzun tutmayarak ama böyle ayrıntılı da diyebileceğim şekilde bilgiler veriyor. Bunu da dediğim gibi Alfa yayınlarından çıkma bu arada. Bunu da dediğim gibi kağıt kalemle not alarak okursanız daha iyi olur. Daha efektif olur sizin için. Aynı zamanda altınıza da bakabileceğiniz hani o an hemen bir internet olursa daha rahat olursunuz. Çünkü arada kavramlar çıkıyor. Hani anlamadığınız şeyler oluyor. Bunlara bakmanız gerekiyor. Bu bence diğerlerine göre daha da ağırdı zaten. Sonra bir sonra yine Stephen Hawking'in Kara Deliklerini okudum. Burada direkt kara delikleri <laughs> anlatıyor yani. Ön söz var öncelikle anlayabilmemiz için daha çok. Sonra da hani Türkçe basımına uygun ön sözü var. Yani yarısı ön söz kitabın, sonra da kitap başlıyor. Bu da Alfa yayınlarından çıkma. Bence bayağı etkileyici bir kitap bu arada. İlginizi çekeceğini düşünüyorum. Yani bilmiyorum, bazı insanlar mesela hiç umurunda olmuyor. Eğer umurunuzda olan bir insansan kara delikler, uzay, evren vesaire. Bu da aynı şekilde temel oluşturduktan sonra üstüne okuyabileceğiniz bir kitap olduğunu düşünüyorum. Yani oluşturmadan okursanız zorlanırsınız büyük ihtimalle. Çünkü okumanızı yavaşlatır, aksatır vesaire. Hani daha akıcı bir okuma için temelinizi önce hani işte kılavuz tarzı şeylerle başta bahsettim, oluşturmanız daha iyi olur. Neyse <laughs> bir sonraki kitapta önereceğim. Bu da yine Hawking'in bu büyük tasarım kitabı ama bu Alfa'dan değil, bu Doğan'dan. Aynen Doğan kitaptan <laughs> emin olmak istedim. Doğan kitaptan. Bunda da yani bu da böyle hani birkaç konuyu birlikte ele alıyor. Varoluşun gizemi, işte yine zaman, uzay vesaire, evren, alternatif geçmişler, her şeyin kuramı, kuramlar vesaire.
Bu bence aralarında en ağırı, hani kitap, aynen diğer kitaplar arasında bence en ağırı buydu. Ama bunun değindiği konularda gayet eğlenceli, yani eğlenceli, yani sürükleyici ve merak uyandırıcı diyebilirim konularda. Ben bunların hepsini okurken ayrı ayrı zevk aldım. Başlarda böyle hiçbir şey bilmediğim için o ilk öğrenme heyecanı çok güzeldi. Sonrasında öğrendiklerimin üstüne bir şeyler katarak daha farklı, daha geniş şeyler öğrenmek daha da güzeldi. Size de bu duyguların uyanacağından eminim. Ben daha fazla bu kuantum üzerine vesaire kitap aldım ama bir tık daha ağırlar ve hani böyle birazcık daha hani kendimi o konuda geliştirip onlara geçmek istiyorum. Yani sadece bunlar yeterli değil. Bence birazcık daha araştırma yapması gerekiyor. Yani yapmam gerekiyor en azından. Bir de hani böyle hadi bir kitap okudum her şeyi öğrendim olmuyor. Dediğim gibi bunları okuyunca yani giriş yapmış oluyorsunuz ve bazı alanlarda daha fazla bilgi sahibi olmuş oluyorsunuz ki bu çok güzel bir şey. Ki bence insanın böyle farklı farklı alanlarda bir şeyler bilmesi, bir şeyler öğrenmesi çok ayrı zevk veriyor. Mesela <laughs> psikolojide de aynı şey olmuştu bende. Hani bölümüm gereği zaten psikoloji üzerine dersler almıştım. Hani oradan hani okuduğum kitaplar olmuştu. Üstüne kendim hani hoşuma giden kitapları aldım, okudum falan. O alanda okumalar yaptım. Bunlar gerçekten hoşuma gitmişti. Aynısı bunda da oldu. Bunda ama bölümle alakalı değil. Tamamen kendim hadi ben birazcık bu konulara hakim olmak istiyorum diyerek bir yola çıkmıştım. Ve gerçekten kendimi bu konuda geliştirdiğimi hissediyorum yani. Tabii ki de çok eksiklerim var ama hani o başladığım noktada değilim kesinlikle. Hani. O yüzden bununla gurur duyuyorum ve tekrar aralarından tekrar okumak istediklerim var. Üstüne eklemek istediklerim de var. Böyle size de bunları önermek istedim. Hani sadece hani kurgu kitaplar okumayın. Hani bu tarz hani kurgu dışı size ayrıca bilgiler katabilecek kitaplar da okuyun. Yani tabii ki de klasikler okumak çok güzel, fantastik kitaplar okumak çok güzel, bir sürü kitap okumak çok güzel ve bir sürü alanda kitap var ve hepsine bence insan bakmalı yani sürekli tek bir dalda ilerlememeli hani. Sıkılıyor yani insan, farklı şeyler denemek istiyor. Ben de öyle olmuştu. Size de <laughs> öyle olacağını düşündüğüm için yeni şeyler önermek istedim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım okursunuz. Umarım faydalı olurlar. Umarım size böyle yol göstermiş olurum. Küçük de bir olsa belki ilginizi çeker. Çok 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 teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma <laughs> abone olursanız çok sevinirim. Görüşürüz.